Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere baş parmak hakkında, bağlama çalımında baş parmak fonksiyonları hakkında bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Klasik bağlama çalımında, bağlama anlayışında baş parmağımızı hangi durumlarda kullanabiliriz? Baş parmak kullanmak bize eser çalımında ne gibi avantajlar sağlar? Baş parmak kullanmadan da eserleri çalabilir miyiz? Dediğim gibi bu baş parmak ne gibi avantajlar sağlar? Çaldığımız eserlere ne gibi bir hava katar, ne gibi lezzet katar? Bu konular hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda videolarımızın devamlılığı için de videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Daha önce de böyle e, bilgilendirici videolar çekmiştim. Yine bilgilendirici bir video olacak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi diyelim bir eseri çalıyoruz. Baş parmağı hangi durumlarda kullanırız? Öncelikle buna bakalım. Alt telde herhangi bir notadan ileri doğru gitmek istemediğimiz durumlarda biz ileri gitmek yerine ilerideki notayı üst telden alabiliriz arkadaşlar. Yani özetlemek gerekirse, biraz daha açmak gerekirse, alt teldeki bu dizilen notalar üst telde de aynı şekilde dizilmiştir. Fakat yerleri çaprazdır. Şöyle anlatmak gerekirse buradaki fa notası üst telde buradadır. Buradaki sol notası üst telde buradadır. Mesela buradaki la notası üst telde buradadır gibi çapraz dizilmiştir. O yüzden biz burada diyelim solden örnek vereyim. Solden fa notasına eseri çalarken solden fa'ya gitmek istemediğimiz durumlarda buradan hemen üst tele çıkarız. Veya la'dan sole gitmek istemediğimiz durumlarda la'dan üst tele çıkarız. Yani la sol yapmak yerine la sol şeklinde yapabiliriz. Temel kullanım budur arkadaşlar. Şimdi bunları bazı eserler üzerinde örnek vereceğim. Bir de bazı akorların, arpejlerin kullanılmasında yine şöyle baş parmağın fonksiyonu vardır gibi. Burada baş parmağı kullanırız. Veya işte bazı tavırlı parçalarda olsun, e, mesela bozlaklarda, uzun havalarda şu tınıyı alabilmemiz için burada üst telde, şurada üst telin, üst teldeki bam telinin tınısını almamız gerekir. Esere lezzet verebilmemiz için. Biz buradaki notayı şuradan kullandığımızda gibi böyle saçma bir ses çıkar. Aynı tınıyı alamayız fakat şunu yaptığımız zaman burada değişik bir renk vermiş oluruz esere. Şimdi bazı eserler üzerinde dediğim gibi örnek verelim. Diyelim herhangi bir eseri çalıyoruz. Biz burada baş parmak kullanımı yapacağız.
Biz burada baş parmağı kullandık. Mi bemol iki. Şimdi biz bu mi bemol ikiyi üst telden baş parmakla çalmak yerine şurada ilerideki mi bemol ikiyi kullanırsak eseri şu şekilde çalabiliriz. Şimdi bu çalım biraz efor isteyen, yani sürekli güç kaybettiren, dikkat dağıttıran bir çalımdır. İleri geri giderek bu şekilde çalmamız. Fakat dediğim gibi pratiklik olması açısından şuradaki mi bemol ikiyi biz burada şuradan alarak çaldığımız zaman tek pozisyonda bu şekilde rahat bir şekilde çalmış oluruz. Yani bize bu böyle bir avantaj sağlamış olur baş parmak kullanmak. Şimdi bir de baş parmak bazı parçalarda, çalımlarda olmazsa olmaz gibi bir şeydir arkadaşlar. Örnek vereyim. Diyelim şöyle bir parça çalalım. Genç Osman. Şimdi biz burada Genç Osman'ı çalarken üst telde Si'yi ileriden şuradaki Si'yi kullanmaya çalıştığımız zaman parça tam tadını, lezzetini vermez. Yani şöyle başlamak zorundayız ya da şöyle şuradaki Si yerine burayı kullandığımız zaman eser daha oturaklı, daha düzgün bir şekilde tınlama yapar. Yine aynı şekilde başka bir eser üzerinde örnek vereyim arkadaşlar. Diyelim tridine bandım. Biz yine burada Si bemol ikiyi mesela şu kullanırken buradaki Si bemol iki yerine buradaki Si bemol ikiyi kullandık. Şimdi buradakinden de çalabiliriz ama dediğim gibi eser tam tınısını, tavrını, tadını vermez. Yani gibi. Ama burayı kullandığımız zaman buradaki tel geçişleri ve dediğim gibi üst teldeki bu bam teli esere değişik bir hava katabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bazı eserlerde bu baş parmak kullanımı olmazsa olmaz diyebiliriz. Birçok eserde bunu görmemiz mümkün. Mesela Develi var.
Gibi. Burada mesela şu üst teli yine ileride kullanmak yerine si bemol burada, buradaki si bemolü kullanmış oluruz. Yine başka bir eser üzerinde örnek vereyim. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Dediğim gibi baş parmak kullanımı önemlidir. Bir de baş parmağımızı geliştirebilmemiz için, bu üst telde kullanmamız için ne gibi çalışmalar yapabiliriz? Bir e, egzersiz vereceğim sizlere arkadaşlar. Dediğim gibi mesela e, Çiçek Dağı yine aynı şekilde gibi. Burada da Çiçek Dağı'nı çalarken buradaki do üst telde buradan aldık mesela. Burada da mesela yine si bemol ikiyi ileriden almak yerine buradan aldık. Bunlar hep bir çalım kolaylığı, manevra kolaylığı sağlar bize. Hem de dediğim gibi esere değişik lezzetler katar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bu baş parmağı nasıl çalıştırabiliriz genel olarak? Basit bir egzersiz verebilirim. Şöyle re perdesine basıp burada da do'ya basabiliriz. Üst teli vurup alt teli alttan çekerek sürekli, yani üst teli üstten vurup alt teli alttan çekerek sürekli bir üst alt şekilde mızrabı çalıştırarak bu baş parmak kullanımını geliştirebiliriz. Bileğimizi olabildiğince rahat bir şekilde üst alt şekilde çalıştırarak gibi bunu hızlandırabiliriz zamanla. Bunu bu şekilde çalışabiliriz arkadaşlar. Gibi. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Baş parmak kullanımı önemlidir arkadaşlar. Bu baş parmağı kullanmadan da dediğim gibi eserleri çalabilirsiniz. Fakat yeri geldiği zaman bunun kullanımı olmazsa olmazlar arasındadır. Bilginiz olsun. Sanırım dersimiz baştan sona anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.